Gençler merhabalar. Evet, T Y T problemler kampında hareket problemlerine geçtik. Sayı, kesir ve yaş tamamen bitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi hareket problemlerinin hem konu anlatımını yapacağız hem de arkadaşlar soru çözeceğiz. Burada öncelikle şunu söyleyelim. Notlar kendi kitabımın notlarıdır. Kitabımın P D F'i kanalda topluluk sayfasında var. Orada görebilirsiniz. Kitabı mutlaka indirin arkadaşlar. Orijinal çok güzel sorular göreceğinizden eminim. Hemen birinci testimizde de arkadaşlar birlikte çözümler yapacağız. Hem konuyu hem de testimizi tek partta bitireceğiz arkadaşlar. Güzel bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Biliyorsunuz problemler T Y T'nin en önemli yeridir arkadaşlar. Hatta üniversite sınavının en önemli yeridir. Bu yüzden her gün problem sorusu çözüyorum sizlere. Problem denemeleri çözüyorum. Problemleri yetiştiren bir öğrenci üniversite sınavında hiçbir sıkıntı yaşamaz. Burada önemli olan formüller değil arkadaşlar. Her ne kadar konu anlatımını böyle yaptıysam da sizlere anlatırken her zaman pratik yöntemler üzerinden gideceğiz. Formül kullanmadan denklemlerin mantığıyla arkadaşlar soruları bitireceğiz. Evet, şimdi <clears throat> öncelikle bir A B yolu alalım arkadaşlar. Bakın şöyle. Evet. Bir hareketli V hızıyla şu X yolunu almış olsun. Arkadaşlar klasik formülü biliyorsunuz. Yol eşittir hız çarpı zaman. Ama bunu kullanmayacağız. Biz bu mantıkla hareket edeceğiz. Bakın. Diyelim ki hızımız yirmi olsun arkadaşlar. Saatte yirmi kilometre gidelim. bir saatte yirmi gideriz. iki saatte kırk gideriz. Yani her saat yirmi gittiğimizi gösterir. Burada arkadaşlar önemli olan hareketlilerin gidişi, gelişi, gidişteki süresi, gelişteki süresidir. Burada şunu bilmeniz lazım. Mesela yol aynıysa bakın yolu kapattım. Hız ile zaman ters orantılı olur. E bu ne demektir? Şimdi iyi bakın. Yolu sabitledik. Yani diyelim ki A'dan B'ye otuzla gittik ve elli ile döndük. Gidiş hızımız otuz, dönüş hızımız ise arkadaşlar elli olsun. Bu durumda Bakın yol aynı yol. Ne dedik? Hız ile zaman ters orantılıdır. Yani gidiş hızımız düşük olduğu için zaman fazla olacak. Dönüş hızımız yüksek olduğu için zaman kısa olacak. üç ile beş kaçta eşitlenir? on beşte. Ters orantılı dağıtıyorsunuz. otuz ile giderseniz beş T sürede gidersiniz. elli ile giderseniz daha kısa sürede, yani üç T sürede gidersiniz. Bu durumda bu ikisinin çarpımı bakın otuz çarpı beş T, yolumuz da yüz elli T olacaktır. Bu şekilde yazıyoruz. Yani gidiş süresine T bir, geliş süresine T iki gibi saçma sapan işler yapmıyoruz. Her zaman oran orantı mantığıyla hareket edin. Evet. Ya da bir hareketli olsun arkadaşlar, yirmi ile gelsin. Başka bir hareketli de altmış ile gelsin. Bu her saniye her saniye yirmi gelirse bu her saniye altmış geliyor anlamındadır. Bu durumda arkadaşlar bunun geliş süresi aynı anda başlamışlarsa, yani süreler eşitse ikisinin de, bunun bir geldiğinde aldığı yol x ise bunun aldığı yol üç x olur. Yine bu x alır, şu ise üç x alır arkadaşlar. Hızı fazla olan ne yapar? Daha çok yol alır. Yani yollar hızlarla orantılıdır. Zamanlar hızlarla ters orantılıdır. Hızın yirmi, hızın altmış. altmışı yirmiye böl üç. Yani altmış ile gelen üç x gelir, yirmi ile gelen x gelir. Bu oran orantı mantığıyla soruları arkadaşlar çok kısa bir sürede çözebilirsiniz. Denklem kurmaktan uzak durun diyorum. Şimdi <clears throat> burada mesela şunun hızı on olsun arkadaşlar. Şunun hızı da kaç olsun? kırk olsun. Ve bu aradaki yol da iki yüz metre olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın bu on geliyor. Bu da kırk geliyor. Dolayısıyla on gelen x yolunu alır. kırk gelen ise arkadaşlar dört katı olduğu için dört x yol alır. Toplamda bu beş x'in iki yüz olması gerekir. Buradan x'in kırk yaptığını söyleyebiliriz. Yani bu kırk metre, bu da yüz altmış metre alır ve şu K noktasında karşılaşırlar deriz arkadaşlar. Yok efendim, bunlar arkadaşlar aynı yönlü de hareket edebilirler. Arkadaki arkadaşlar daha hızlı olsun ki şu öndekini yakalasın. Yani A'daki hareketlinin hızını yüksek kabul edersek bu durumda atıyorum bunun hızı yirmi olsun. Bunun hızı da beş olsun arkadaşlar. Aradaki mesafe kaç olsun? yetmiş beş olsun. Şimdi bunun mantığı şudur.
A yirmi giderse B beş gider. Her saniye A B'ye on beş yaklaşır. Bakın çünkü biri beş gidiyor, biri yirmi gidiyor. Dolayısıyla aradaki fark on beş az, azalır arkadaşlar. Yani her saniye A B'ye on beş yaklaşır. Dolayısıyla aradaki yetmiş beş farkı yetmiş beşi on beşe bölerseniz beş saniyede kapatır. beş saniyede A B'yi yakalar. Nerede yakalar? Şu C'de. beş saniyede yakalar diyelim. Şimdi arkadaşlar beş saniyede B hareketlisi bakın beş, B'den C'ye gelmiş. Demek ki burası yirmi beşmiş. Aynı şekilde A hareketlisine bakın. yirmi ile geliyordu. beş saniyede bu da yüz gelir ve toplam bu da C'ye gelmiş olur. Kesinlikle bu mantıkla gideceğiz. Oran orantılarla soruların hepsini arkadaşlar tıkır tıkır çözeceğiz. Yine hareketliler olsun arkadaşlar. Elimizde şöyle bir A B yolu olsun. Atıyorum. Evet. Şimdi bir hareketli arkadaşlar K ve L noktalarında hızını hep iki katına çıkartarak B noktasına gidiyor. Bu yol uzunlukları eşit olsun. Şimdi iyi bakın nasıl çözdüğüme. Hızımız V idi. K'dan geçerken hızımızı iki katına çıkarttık. L'den geçerken iki katına daha çıkarttık. dört V yaptık. Yollar aynı arkadaşlar. Yollar aynıysa zamanlar hızlarla ters orantılıdır. Yani şu dört V hızıyla gittiğiniz L B arasını en kısa sürede gidersiniz. bir, iki ve dört, yani V, iki V, dört V, dörtte eşitlenir arkadaşlar. Bakın hızınız A'da bir V, K'da iki V, L'de ise dört V. Evet, bir, iki, dördün en küçük ortak katı kaçtır? dörttür arkadaşlar. Bakın ne diyorum? O zaman hepsini arkadaşlar dörtte olacak şekilde hızı en küçük olan A K arasını dört T'de alacak. Bakın K L arasını iki T'de, çünkü K'da hız iki katına çıkarsa zamanı hemen yarıya düşürün. L'de hız yine iki katına çıktı. Bu defa zaman yine yarıya düşecek ve T olacaktır. Dolayısıyla bu yolu alış süresi A K arasını dört T'de, K L arasını iki T'de, L B arasını T sürede alır deriz. Bakın dört T, iki T ve T vardır.
Bakın size yine başka bir şey söyleyelim. Mesela navigasyon sorularını nasıl çözüyorum? Zaten çözümlerimi kanalda günlük problemlerde görüyorsunuz. Atıyorum bir hareketli şöyle navigasyonla A'dan B'ye gidiyor arkadaşlar. Ve şu K L arasında bakımlı bir çalışma olduğu için arkadaşlar yol tek şeride düşsün ve burada hız yavaşlasın arkadaşlar. Burada altmışla gidelim gençler. Evet, bakımlı yolda ise yirmi ile gidelim ve arkadaşlar <clears throat> şimdi bu durumda A B arasındaki süre ile ilgili iyi bakın oynamalar yapacağım. Bu yollar da birbirine eşit olsun. Şimdi öncelikle altmışla ve yirmi ile gidiyoruz. Yollar aynı. Yollar aynıysa hızlarla zamanlar ters orantılı dedim. Şimdi arkadaşlar altmış ve yirmi <clears throat> dikkat edin altmışta eşitlenir. Yani buradaki zamana t derseniz yirmi ile giderseniz bakın hızınızı üçte birine düşürdüğünüz için zaman üç kat artar. Yani burayı t sürede aldınız. Burayı üç t sürede ve burayı da t sürede aldınız arkadaşlar. Bu çalışma varken dikkat edin T, üç T ve T. Tüm A B yolunu beş T sürede alıyoruz. Diyelim ki K L arasında bir çalışma olmasaydı. Çalışma olmasaydı K L arasını da T sürede alacaktı. Toplamda üç T sürede almış olurdu. Peki yol ne kadar uzadı? Zaman olarak iki T uzadı. İşte adam ne der? Bakım çalışmasından dolayı otuz dakika geç kalıyor. İşte buradaki iki T'yi hemen otuza eşitlersiniz. T'yi on beş diye yapıştırır geçersiniz arkadaşlar. Evet, işte bütün çözüm mantığımız budur. Mesela aynı şekilde bunları arkadaşlar çembersel hareketliler için yapalım. Bir daha diyorum, formülleri unutun arkadaşlar. Nasıl çözdüğüme dikkat edin. Buradaki hızımız on olsun. Diğeri ise arkadaşlar yirmi olsun. Ve bunlar yine birbirlerine doğru hareket etsinler. Şöyle birbirlerine aslında hareket ederek şu A B yolunu burada birlikte alıyorlar. Burada da arkadaşlar çevreyi birlikte alıyorlar. Hızı yirmi olan fazla yol alır. Hızı on olan ise arkadaşlar az yol alır. Karşılaşırken hızı on olan Bakın X yolunu alırsa hızı yirmi olan ise arkadaşlar şu kırmızıyla çizdiğim iki x'i alacaktır. Hızı fazla olan daha fazla yol alır arkadaşlar. Ve şu C noktasında karşılaşırlar. Bu birinci karşılaşma için geçen süredir. Bu durumda şunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar <clears throat> mesela bunların beşinci karşılaşmaları için bu çevreyi beş kere almaları gerekiyor. Yani bu zamanı bulacağız. beş ile çarpmış olacağız arkadaşlar. Aynı anda bakın şöyle de olabilir bunlar. Yine bir çember çiziyorum. Bu defa biri şu A noktasından, biri de B noktasından gelsin arkadaşlar. Dikkat ederseniz öncelikle şu siyahla çizdiğim yarı çevreyi birlikte aldıklarında ilk karşılaşma gerçekleşecek. İlk karşılaşmayı almaları için yarım çemberin arkadaşlar <clears throat> e, toplam uzunluğu kadar olan yolu birlikte kat edecekler. Diyelim ki T sürede atıyorum şu C noktasında karşılaştılar. Bundan sonra B hareketlisi böyle, A hareketlisi böyle gidecek. Bir sonraki karşılaşma için tam bir çember turu birlikte almaları gerekiyor. Yani ilk karşılaşmaları T süre sonra, diğer karşılaşmalar ise arkadaşlar hep iki T süre sonra gerçekleşir. Mesela dördüncü karşılaşmada geçen süreye baktığımızda bakın dördüncü karşılaşmada ilk karşılaşmada T, ikinci karşılaşma için iki T süre geçer. Üçüncüsü için iki T, dördüncüsü için iki T geçer. Yani burada yedi T süre geçer arkadaşlar. Atıyorum yirmi sekiz dakikada dördüncü karşılaşmayı yapmış olsunlar. Bu durumda T'nin dört olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bunu biraz daha geliştirelim arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle alıyorum. Şurası altmış derece olsun arkadaşlar. A'dan B'ye doğru bir hareket olsun. A böyle gelsin. B'ye de bir hareketli koyalım ya da B de böyle gelmiş olsun. Dikkat ederseniz altmışa düşen uzunluk X ise şu geriye kalan üç yüz dereceye düşen uzunluk da beş x olur arkadaşlar. Bu durumda siz ilk karşılaşmayı şu K noktasında yaparsanız geçen süre X yolunu aldığınız süredir toplamda. Yani buradaki ilk karşılaşma için geçen süre T'dir.
Daha sonra bundan sonra her karşılaşma için bütün çevreyi birlikte yol almanız gerekiyor. Dolayısıyla altı x'tir bütün çevre. İkinci karşılaşma için geçen süre altı t'dir. Üçüncü karşılaşma için geçen süre altı t'dir. Dördüncü karşılaşma için altı t'dir. T'dir. Böyle altı t, altı t, altı t der der gidersiniz. Atıyorum on birinci karşılaşmaya bakalım. Bakın ilk karşılaşma t'dir. Bundan sonra her bir karşılaşma için altı t süre geçer. on tane daha karşılaşma yapacaklar. on çarpı altı altmış t. Yani toplamda altmış bir t süre sonra arkadaşlar on birinci karşılaşma gerçekleşmiş olur deriz. <clears throat> Yine arkadaşlar son olarak iyi bakın. Ortalama hız ve tren mantığını anlatmak istiyorum. Şimdi bir hareketlinin ortalama hızı arkadaşlar toplam yol, mesela A'dan B'ye gidiyorsunuz ve dönüyorsunuz arkadaşlar. Bu durumda A B yolunu şöyle aldık x kadar, dönüşte de aldık x kadar. Yani buradaki ortalama hızımızı şöyle söyleyebiliriz. Aldığımız toplam yolu toplam zamana böleceğiz. Bakın toplam yol x, x de burada iki x, x gidişte x gelişte aldık. Zamanı yazarken arkadaşlar unutmayın, zamanı yol bölü hız olarak yazın her zaman. Bunu unutmayın. Ortalama hızlarda zamanı yol bölü hız olarak yazarsanız çok daha rahat edersiniz. Bunu da söylemiş olalım. Evet. Son olarak arkadaşlar şöyle şurada anlatmak istiyorum. Evet. Tren ve tünel soruları ya da arabanın bir tırı geçmesi gibi olaylarda ne yapacağız? Bakın arkadaşlar şöyle, evet, şöyle çizmiş olalım. Bir otobüsün arkadaşlar tam olarak tünele girdiği zaman otobüsün A ucu tam tünelin dibinde arkadaşlar. Diğer ucu da B olsun. Biz bu durumda arkadaşlar iyi bakın. Otobüsün tünelden çıkmasını istiyoruz. Çıkış Görselini de çizmek istiyorum. Çıkması demek otobüsün şu arkası olan B'nin tünelden çıkması anlamına gelir. Şimdi otobüsün uzunluğuna X diyelim. Tünelin uzunluğuna L diyelim arkadaşlar. Ve otobüsün hızına da V demiş olalım. Dikkat ederseniz burada önemli olan B noktasıdır. Bakın B noktası tünelden çıkmak için X yolunu artı L yolunu aldı. Yani toplam yol otobüsün boyu artı tünelin boyu oldu. Bu bizim yolumuz arkadaşlar. Hızımız da dikkat ederseniz burada V kadardır. Ve böylece bu iki bilinenle arkadaşlar zamanı da yakalayabiliriz. Örnek vermem gerekirse diyelim ki otobüsün hızı arkadaşlar işte saatte yüz yirmi olsun ve tünelin boyu arkadaşlar kaç olsun? Atıyorum üç bin altı yüz metre olsun. Bunun da saniyedeki hızı yüz yirmi olmuş olsun yani. Şimdi arkadaşlar biz bu tünelden çıkacağız. Bakın nasıl denklem yazıyorum. Otobüsün boyunu bilmiyorum. Tünelin boyunu ekledim. üç bin altı yüz bu bizim yolumuz arkadaşlar. Zamanı bulurken arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bakın x eşittir V T. Bakın bunları veriyorum ama sorularda kullanmayacağım. Zamanı bulurken yolu hıza oranlayacağız arkadaşlar. Bu bizim yolumuz. yüz yirmi de bizim hızımız arkadaşlar. İşte bu dışarıya çıkma süresi olur. Evet, burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar otobüsün de ya da trenin de arkadaşlar boyu burada önem arz eder. Evet. Çok fazla pratik verdiğimi düşünüyorum çözüm yöntemleri olarak arkadaşlar. Bu yüzden e, testimizi bundan sonraki arkadaşlar dersimizde çözeceğiz. Hareket problemleriyle ilgili birçok soru çözeceğiz arkadaşlar. Birçok test çözmek istiyorum. Çözüm mantığımı umarım anladınız. Kesinlikle bu videoyu not ede ede gidin arkadaşlar. Not alarak giderseniz bu işi bitirirsiniz. Evet, daha sonra problemler kampı konu anlatımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.